Merhaba arkadaşlar. Bugün bir eğitim videosu ile yine sizlerle birlikteyiz. Bugünkü eğitim videomuzda kurumumuzda kullanmış olduğumuz resmi araçların genel muayenesi ve egzoz muayenesi işlemleri için kamu filo üzerinden taşıt masraf cetvelini birlikte oluşturacağız. Tabii ki bu taşıt masraf cetvelini oluştururken dikkat etmemiz gereken hususlar ve noktalara da değinerek işlemlerimizi gerçekleştireceğiz. Bununla alakalı sık sık soru gelmekte ve bunlarla ilgili farklı uygulamalar söz konusu olmakta. Bunun yanında da zaten yavaş yavaş artık denetimlerimizde de taşıt masraf cetvelleri incelenmeye başlanmıştır. Bununla alakalı da yanlış uygulamaların önüne geçmek adına yapacağımız çalışmaya umarım sizlere faydalı olacaktır. Hazırsanız başlayalım. İlk önce yapmış olduğumuz işlemler doğrultusunda kamu avans kart üzerinden mutemet avansı oluşturacağız. Mutemet avansını çektikten sonra da mevcut aracımızı muayene ve egzoz emisyon işlemlerini gerçekleştirdikten sonra da ilgili fatura sisteme düşecektir. İlgili sisteme düştükten sonra artık kamu filo üzerinden avans kapatma işlemleri doğrultusunda işlemlerimizi yapacağız. Tabii bunu yapabilmek için de ne yapacağız? Kamu filo üzerinden yapmış olduğumuz taşıtlar için taşıt masraf cetvelini oluşturmamız gerekiyor. Burada iki önemli nokta var. İlk önemli noktaya değinelim. Eğer mevcutta kurumda kullanmış olduğunuz aracın tescili, yani e, tescili sizin adınıza değil bakanlık adına olabiliyor bazen. Eğer tescil belgesinde sizin adınıza değil veya farklı bir birim adına olabilir, bakanlık adına olabilir da artık nereye kayıtlıysa ne yapacak arkadaşlar? Fatura direkt oraya düşmüş olacak. Mesela ben kendi yaptırmış olduğum araçta bakanlığa adına kayıtlı olduğu için yapmış olduğum muayenenin faturası direkt ilgili bakanlığın birimine düştüğünden dolayı ne yapmamız gerekiyor? Tescilde hangi birime aitse de artık oraya ulaşıp ilgili e-faturayı kendi vergi kimlik numaramızı söyleyerek kendi kurumumuza e-faturayı yönlendirmesini yapmamız gerekiyor. Aksi takdirde taşıt masraf cetvelini oluşturamazsınız ve avans kapatma işlemlerini gerçekleştiremezsiniz. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Burada önemli nokta olan kesilecek olan fatura, yani TÜRTÜRK tarafından kesilecek olan fatura tescildeki vergi kimlik numarasına kesiliyor. Eğer tescil belgesi sizin adınıza değil de başka bir kurum adına olabilir, bakanlık adına olabilir. Bunun adına kayıtlıysa da direkt e-fatura oraya düşeceği için ne yapmanız gerekiyor? İlgili faturayı kendi sisteminize yönlendirmeniz gerekiyor. Buna dikkat etmeniz lazım. İkinci bir husus da egzoz muayenesi farklı bir şey, genel muayene farklı bir şeydir. Eğer bunun her ikisini de birlikte yaptırıyorsanız taşıt masraf cetvelinde de her ikisini ayrı ayrı göstermek zorundayız. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi birlikte işlemlerimizi gerçekleştireceğiz.
Kamu filo sistemine girdikten sonra arkadaşlar masraf kartı kısmına geldikten sonra yeni fatura ekle diyerek de işleminizi yaptırabilirsiniz. Veya fatura bilgilerini listeleme dedikten sonra üst taraftan yeni fatura ekle kısmına tıklayarak işleminize başlayabilirsiniz. Buradan kendi harcama biriminizi seçtikten sonra kurumsal kodunuzu seçiyorsunuz. İlgili firmanın vergi kimlik numarası ve veya T C kimlik numarası ile işlem yapılıyorsa bunlar genellikle limited ve anonim şirketler doğrultusunda vergi V K N üzerinden işlem yapılır. Buna dikkat ediyoruz. İlgili firmanın vergi kimlik numarasını yapıştırdıktan sonra fatura numaramızı da alıyoruz. Daha sonra sorgulama işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Sorgulama işlemini gerçekleştirdikten sonra da ilgili bilgiler gelecek. Daha sonra fatura tarihine dikkat ediyoruz. Daha sonra toplam tutarımızı girmemiz gerekiyor. Toplam tutarımız nedir arkadaşlar? Faturadaki iki bin dokuz yüz seksen sekiz nokta seksen kuruş, yani ödenecek tutarı işlememiz gerekiyor. Buna dikkat edelim. Bunu işledikten sonra hemen sağ tarafta gider türlerimizi seçmemiz gerekiyor. Gider türleri kısmında aşağı doğru indiğiniz zaman arkadaşlar muayene işlemleri gelecek. Anlaşmalı veya anlaşmalı değil de diyebilirsiniz. Açıklama kısmına aracın açıklama kısmında yazdıktan sonra işlemlerimize devam edeceğiz. Burada dikkat edilmesi gereken nokta şu arkadaşlar. Eğer yapmış olduğunuz gider sadece muayene işlemleri ise muayene işlemlerini seçeceksiniz. Eğer muayenenin haricinde bir de egzoz muayenesi söz konusuysa arkadaşlar, onda diğer işlemleri eklemek zorundasınız. Şimdi bir sonraki adımda onu da detaylı olarak ifade edeceğim. İlk önce yukarıda bakın muayene işlemleri ve diğer işlemlerle ilgili iki tane bölüm açıldı. Burada muayene işlemleri kısmına geldiğimiz zaman plaka no'yla sorgulama, aktif araç dedikten sonra sorgulama işlemini gerçekleştiriyoruz.
Trafiğe çıkış tarihine geldiğimiz zaman da arkadaşlar trafiğe çıkış tarihini nereden bulacaksınız? Yine sizin kendi tescil belgenizde bulmanız gerekiyor. Bunu da burayı işaretledikten sonra geldiğiniz zaman bakın bu sağ kısımda direkt otomatik olarak muayeneye ilişkin ne ücretler varsa otomatik olarak aktarılıyor. Bazı arkadaşlarımız egzoz muayene ücretlerini de diğer giderler açmadan, şu diğer giderleri açmadan direkt sadece muayene işlemleri üzerinden yapıyorlar. O da şuradaki tutarlarını yapıyorlar. Silip tekrar toplam fatura bedelini de K D V harici düşerek tek tek buraya hem ikiye bölerek yarısını buraya yarısını buraya aktarıp K D V tutarını buraya aktardıktan sonra böyle yapıyorlar. Bu hatalı bir işlem. Böyle yapan varsa lütfen yapmayın. Bunlar olmaması gerekiyor. İlgili muayene işleminin giderini yaptıktan sonra arkadaşlar ne yapacağız? Direkt işlemlerimize başlayacağız. Zaten şuradaki devlet katkı payıyla TÜRTÜRK'ün katkı payı tutarı ilgili faturamızdaki iki bin yüz seksen dört lirayı verecek. Artı dört yüz otuz altı lira mıydı? dört yüz otuz altı nokta seksen kuruş da bizim K D V'miz olduğu için ne yaptı? iki bin altı yüz yirmi nokta seksen kuruş neydir? Sadece muayenenin ücreti olarak işledi. Şimdi kaydet dedikten sonra bir sonraki adıma geldik. Burada herhangi bir işlem yapmıyorsunuz. Direkt hemen üst kısımdan diğer işlemlere tıklıyorsunuz. Buradan diğer masraf ekle kısmına geldikten sonra arkadaşlar tekrar aktif araç. Buradan da bakın egzoz muayene bedeli olarak geliyor. Egzoz muayene bedelini işlemeniz gerekiyor. Tekrar burayı sorguladık. Ve geldikten sonra açıklama kısmına yine resmi plakalı aracın egzoz emisyon gideri istediğinizi yazabilirsiniz. Bununla ilgili herhangi bir sıkıntı, problem yok. Şimdi geldik arkadaşlar. Burada neye dikkat etmemiz gerekiyor? Onu da söyleyelim arkadaşlar sizlere hemen. Burada egzoz emisyon giderleri olarak bakmış olduğumuz zaman TÜRTÜRK üzerindeki giderlerin kontrolünü sağlayabilirsiniz. üç yüz altmış sekiz lira K D V dahil üç yüz altmış sekiz lira gideri söz konusu. Bunda yüzde yirmide neydi? K D V'si vardı. K D V hariç üç yüz altı altmış yedi olarak da karşımıza geliyor. Bakın gördüğünüz üzere üç yüz altmış, üç yüz altı altmış yedi olarak geldi. Bunu da yaptıktan sonra kaydet diyoruz arkadaşlar. Sistemsel bir sıkıntı gerçekleşti.
Tekrar ekleyeceğiz buradan işlemlerimizi. Egzoz muayene bedeli resmi B K'lı aracın gideri dedikten sonra hemen bakmış olduğumuz zaman neydi arkadaşlar? üç yüz altmış sekiz lira gideri var. yirmide K D V'si vardı. Kaydet işlemimizi yapıyoruz. Ve kaydet işlemimizi de yaptık arkadaşlar. Şu an ne oldu? Bu giderimizi de buraya eklemiş olduk. Tekrar fatura bilgileri listeleme kısmına geldiğimiz zaman, detay kısımlarını görüntülediğimiz zaman hem muayene işlemleri hem diğer işlemlerimizi ne olduk? Burada gördük. iki bin dokuz yüz seksen sekiz nokta seksen kuruş bir gider söz konusu ve bu gider doğrultusunda da emisyon giderlerimiz oluşmuş oldu. Bu kontrollerini sırasıyla gerçekleştirebilirsiniz. Bununla ilgili herhangi bir sıkıntı, problem yok. Defalarca kontrolünü sağlayabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış olan bir şey. Bakın iki bin altı yüz yirmi seksen burada. Diğer işlemlere geldik. üç yüz altmış sekiz lirada burada işlemimiz söz konusu. Tekrar buradan fatura bilgilerini listeledikten sonra onaya gönderiyoruz. Buradan detaylı olarak açıklaması geldi zaten. iki bin altı yüz yirmi seksen muayene giderimiz söz konusu. üç yüz altmış sekiz lirada neyimiz var arkadaşlar? Egzoz muayene emisyon ücret gideri söz konusu. Ne oldu? Gider türleri ayrı ayrı ayrılarak işlemlerimizi gerçekleştirdik. Onaya gönder dedikten sonra arkadaşlar gerçekleştirme görevlimiz ne yapacak? Artık ilgili gelen oluşturmuş olduğumuz taşıt masraf cetvelini onayladıktan sonra onayla dedik. Tekrar veri giriş görevlisine geliyoruz. Veri giriş görevlisi işlemlerine geldikten sonra da arkadaşlar buradan H Y S'ye gönder işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Artık ne oldu? İlgili taşıt masraf cetvelimizi oluşturduk. İlgili taşıt masraf cetvelimiz oluştuğundan dolayı da artık ne yapacağız? İşlemlerimizi tek tek gerçekleştirmiş olacağız. Zaten taşıt masraf cetveli görüntüleme kısmı gerçekleştirme görevlisi oluşturmuş olduğunuz taşıt masraf cetvelini onaylamadığı sürece görüntülemesini yapamıyorsunuz arkadaşlar. Buna dikkat ediniz. Zaten dikkat edin, taşıt masraf cetvelleri işlemler içerisinde bakın muayene giderleri, yine de diğer giderler içerisinde de neyi ifade ediyorduk arkadaşlar? Egzoz emisyon ölçüm gideri olarak ifade ettiğimiz kısımda diğer işlemler bölümünde yer alıyordu. O da üç yüz altmış sekiz lira. İkisinin toplamı iki bin dokuz yüz seksen sekiz nokta seksen kuruş olarak ifade ettik. Toplam olarak da faturamız bedelinde ne oldu? Burada işlemiş olduk. Bu kadar arkadaşlar. Bunu H Y S'ye gönderdiğimiz için artık fiziki olarak yazdırmaya gerek yok. H Y S'den oluşturacağımız harcama talimatıyla ne yapacağız? Bunu ilişkilendirdikten sonra işlemlerimize devam edeceğiz. Bundan sonraki kısımda artık arkadaşlar yapmamız gereken işlem yayınlayacağımız videoda kamu avans kart üzerinden, e, araç muayenesi için mutemet avansı oluşturma işlemleri ve oluşturduğumuz avans işlemlerine doğrultusunda da ne yapacağız? Avans kapatma işlemlerini yapacağız. Lütfen e, bir sonraki videomuzda izleyebilirsiniz, takip edebilirsiniz. Çünkü yapacağımız işlemler sizlerin e, faydasına olacaktır. Lütfen videolarımızı beğenip ve takipte kalmayı unutmayın ki bundan sonraki yayınlayacağımız eğitim videolarına anında haberdar olabilirsiniz. Umarım faydalı, yararlı bir çalışma olmuştur. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.